Bir şey demeyecek misin Tahir?
Ben şimdi ikinciye baba mı olacağım yani?
Evet, ikinci kez baba olacaksın.
Ben baba mı olacağım?
Allah'ım kardeşim inşallah erkek olur. Sen babamı dinleme. Erkek olursa çok güzel olur bence. Amin.
Deli Tahir'le Nefes'in çocuğu olacak. Vay. Emici olacağım kız.
Olacak inşallah Allah'ın izniyle. Çok şükür.
Çok şükür. Kurban olduğum Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz. Bak Nefes bacımı güldürdü. Tahir'i güldürdü. Bizi güldürdü. La yeniden aile gibi güldük ya.
Mustafa. O ses televizyondu değil mi? Televizyonmuş.
Tövbe bismillah. Kızım o ne ya?
Panda.
La panda ne? Asiye çıkarsın da ben onunla uyuyamam ha.
Ya git ya maymun.
Merhaba Tahir. Özledin mi beni? Özlemişsindir. Yani şu anda bu videoyu izlediğine göre ben çoktan öldüm demektir. Acaba beni kim öldürdü ha? Ha? Kim? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani şunun için soruyorum. Laf aramızda kalsın. Bir gün trafik kazasından ya da kalp krizinden ya da düşüp kafayı bir yerlere çarparak ölmekten o kadar çok korkuyorum ki Tahir. Yani böyle bir şey olursa gerçekten sinirden ölebilirim. <laughs> Beni acaba kim öldürdü? Sen mi?
Hiç zannetmiyorum sen bunu yapamazsın. Yapamayacağını defalarca kanıtladın Tahir. Peki abin Mustafa? Ha? Yani. O da değil. Peki ya Murat? Fatih. Hı hı. Peki ya Ali? Ali mi acaba? Ha, iyi polis. Aa, belki Osman Hoca. Bak bu gerçekten enteresan olurdu. Gerçekten bunu çok isterdim ama maalesef bu da mümkün değil. Geriye tek bir isim kalıyor. Sevgili Nefes. Evet. Gerçekten geriye kalan tek mantıklı seçenek bu. Neyse. Olmuşla ölmüşe çare yok biliyorsun. Biz önümüze bakalım sevgili Tahir. Bu videoyu ben sevgili dostum sana bir hatıra olarak bırakıyorum. Beni özledikçe açar açar izlersin. Hasret giderirsin. Belki oğluma da izletirsin. Ne de olsa sevgili denizden gelen kaplan, bu çocuğun masal yaşları geçecek. O zaman gerçek babasını merak ettiğinde belki gerçekten bu videoyu izletirsin ha. Bak oğlum senin gerçek baban bu. Neyse. Nefese de bir hatıra bıraktım. Çok güzel bir hatıra. Umarım ikinizin de çok ilgisini çekecek bir hatıra. Unutuyorsun Tahir. Her şeyi kolaylıkla unutuyorsun. Sana hep söyledim. Vedat Sayar'ın her zaman bir B planı vardır. Hatırlıyor musun? Sana iki defa bir soru sordum. İkisinde de sinirden çıldırdın, gözün karardı. Hatırlıyorsun değil mi soruyu? Şuydu. Nefes senin gerçekten karın oldu mu? Ama gerçekten senin karın oldu mu? Bir şeyi çok merak ediyorum Tahir. Sen Nefes'i karım, karım, karım deyip duruyorsun ya. Gerçekten senin karın oldu mu? Aklıma bir şey takıldı. Soracağım, soracağım, soramıyorum. Nefes parfümünü değiştirmiş. Fark ettin mi? Pardon. Bunu fark edecek kadar yaklaşamazsın ona. Unutmuşum. Sen bu soruyu her duyduğunda öfkeden gözün döndü. Delirdin. Bu da benim işime geldi. Bunu görmek yani. Çünkü bu gerçekte böyle bir şey olmadığının kanıtıydı benim için. Çünkü sen eğer gerçekten Nefes senin karın olmuş olsaydı, o zaman sen muhakkak ki bana tepeden bakıp dudağının kenarında çarpık bir gülümsemeyle <laughs> yok öyle zannettiğin gibi değil işler falan filan gibi artistlikler taslardın. Sen bunu hiçbir zaman yapmadın.
Yani bu hiçbir zaman gerçekleşmedi. Peki mevzu neden buralara geldi Tahir? Neden ben sana bu soruyu sordum? Kıskançlıktan mı olduğunu düşünüyorsun? Beni gerçekten yeterince tanımamışsın demektir. Olay şu. Bizim Nefes'le ikinci çocuğumuz doğumdan hemen sonra öldü, bunu biliyorsun, sana anlatmıştım. O dönem benim de ufak tefek bazı kaçamaklarım oldu. Anlarsın ya. Ve bu kaçamaklardan birinden bir hastalık kapmışım. Gerçi erkeğe bir şey yapmıyor maalesef. Erkek sadece taşıyıcı. Ama kadını öldürebiliyor. Şöyle ki, eğer hamile kalırsa kadın ölebiliyor. Yani sevgili dostum, eğer Nefes hamile kalırsa çok büyük ihtimalle çocuk da Nefes de ölecek. Evet böyle. Umarım bu hatırayı beğenirsiniz.
Tahir.
Sana demiştim. Tekrar ediyorum. Kasa her zaman kazanır. Her zaman.
Sende evlat acısı, bende kuyruk acısı.